Hepinize merhaba arkadaşlar. Roblox Studio derslerine devam ediyoruz. Arkadaşlar böyle biliyorsunuz ki bir tane yarış map'imiz de vardı ama e, şimdi o yok çünkü ben onu kaydetmeyi unutmuşum. Arkadaşlar çok istemişsiniz. Yorumlara yazmışsınız, gördüm. Arkadaşlar emekler çöp yazmışsınız. Yani emekler çöpse niye video yüklüyorsun yazmışsınız. Arkadaşlar bu, e, o videoyu yüklememin sebebi şuydu. Yani aslında ben yüklemedim. Yanlış oldu. Sonra silemedim. E, önceden silmeyi biliyordum. Şimdi unuttum çünkü bayağı bir ara verdim YouTube'a. O yüzden de unuttum. Neyse, konumuz bu değil. Başlayalım. Arkadaşlar kulaklıkla yapıyorum. O yüzden başlangıçlarda e, sesler hemen gelmeyip ve sonradan gelebilir. Onu söyleyeyim. Ama kesin bir olay değil. Arkadaşlar şimdi bugün ee, şu part var ya, işte onu öğreteceğim. Yani parttaki materyal, materyal var ya, hani bir şey nasıl demir yapılır onu falan göstereceğim. Ee, başka şeyler de gösteririm ama konumuz daha çok büyük konumuz bu. Neyse arkadaşlar biz bir tane şuradan part çıkartıyoruz. Böyle bir şey geldi değil mi? Her zamanki gibi şeyimiz işte. Arkadaşlar bunu nasıl demir yapabiliriz? Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar burada materyal yazıyor. Materyale tıklıyoruz. Şurada materyalin yazısı var. Tıkladığımızda bunlar çıkıyor. Ama gerçekten ben bunu öğrendiğimde çok mutlu oldum. Çok iyi bir şey aslında. Bunu neon yapabiliriz. Böyle neon oldu. Color, color değiştirelim onu da. Tam bir Apache <laughs> rengi oldu. Disco rengi oldu resmen ya. Evet, böyle C T R L D yapıp iki tane yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunları diğer videolarda göstermiştim. Şimdi de demir yapalım ya. Bakın demir de böyle oluyormuş. Demir, demir kendi rengi. Değil mi? Heh, tamam. Oldu. Arkadaşlar e, böyle yapabiliyoruz işte. Mesela bunu da C T R L'de yapayım. Böyle oldu. Rengini buradan değiştirebiliyoruz zaten. Color'a girip böyle değiştirebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar ben animasyon nasıl yapılır onu izledim ama onu yapamayacağım. Yani tam izlemedim. Azıcını izledim, öğrenmedim de. Bu, bu konunun dışına çıkmayalım. Arkadaşlar bugün e, bir tane daha bir şey yapacaktım ama ne yapacaktım unuttum. Arkadaşlar e, ben size öğretmiştim onu. Evet evet onu öğretmiştim. O zaman onu şey yapamayacağız. Hmm, ne yapsak ya?
Her şeyi öğrettim sanırım ya. Evet evet her şeyi neredeyse öğrettim. Bakayım burada öğreteceğimiz bir şey var mı? Burada da öğreteceğimiz bir şey yok. Arkadaşlar ben size her şeyi öğrettim sanırım. Ha, bir şeyi öğretmeyi unuttum. Arkadaşlar ee, bu çok önemli bir şey değil ama kon, yani kısa olmasını istemiyorum videonun. O yüzden böyle yapacağım. Arkadaşlar bu arada e, H D görüntü vermiyormuş Bandicam. Ben e, Roblox'un kaydından daha iyi görüntü veriyor sanıyordum. Tam ekran yaparsanız bu farkı anlarsınız. O yüzden tam ekranda izlemeyin arkadaşlar. Yoksa H D'si gider. Tam ekranda yapmazsanız eğer, e, yani küçük bir ekranda yaparsanız daha iyi olur. Öyle H D olabiliyormuş. Neyse ben buraya bir tane sign yazayım. Çok önemli bir şey değil ama yine de göstereceğim. Mesela burada sign yazıyor. Bildiğin sign. Texture yazıyor. Arkadaşlar bu View'e tıklıyoruz ve buradan Explorer diye bir şey yazıyor. Ona tıklıyoruz. Ee, bunu hiç buraya basmadan da yapabilirdik. Alt X'e tıklarsak öyle oluyor. Neyse. Sign'a tıklıyoruz ve bunların hepsini açıyoruz. Yok. Sadece text'i açmamız yeterli arkadaşlar. Sonra text'te Surface G U I diye bir şey çıkacak. Onu şöyle bir şey olacak. Burada böyle bir şey olacak. Bu çizgiyi tıklıyoruz ve bu çıkıyor. Bunu da iki kez tıklıyoruz ve Properties'i açıyoruz arkadaşlar. Buradan böyle şeyler çıkıyor. Şimdi alta iniyoruz. Yine alta iniyoruz. Yine alta iniyoruz. Ve nerede orası? Nerede orası? Heh. Burada texture yazacak. Bunu değiştirebiliriz arkadaşlar. Mesela ben bunu hatta bırak ya. Şey yapabilirim. Mesela böyle bir şey oldu arkadaşlar. Böyle signal yapabiliyoruz. Hatta bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, yapmak istiyorum onu. Ee, bunu yapmak zorunda değilsiniz. Bu öğretme <laughs> değildir. Şimdi arkadaşlar ee, burada değil işimiz. Yok. Burada mı? Yok. Burada da değil. Plugins. Plugins'e tıklıyoruz arkadaşlar. Bunu yapmanıza gerek yok demiştim zaten. Buradan ben kendi adımı yazıyorum.
Spawn R on beş diyeceğim. R on beş olarak bir yere geldi. Ama nereye geldi? Hah, buraya gelmiş. Evet, R on beş olarak geldi karakterimiz arkadaşlar. Ben bunu kafasız da yapabilirim arkadaşlar. Kendinize oyununuzda pro gösterebilirsiniz. Ama Roblox'ta böyle değişmez. Şimdi arkadaşlar bunun kafasını olmamasını mı istiyorsunuz? Sadece aksesuarları mı kalsın istiyorsunuz? Arkadaşlar nerede orası? Yine bir yere tıklıyoruz ve Explorer'ı açıyoruz. Nasıl söyleyeceğimi artık anladım. Burada çizgi var. Yine tıklıyoruz oraya. Her zamanki ünlü şeyimiz. Burada altlara indiğimizde burada head yazıyor. Head'e tıklıyoruz ve bunu silebiliyoruz arkadaşlar. Bakın. Bakın artık kafam yok. Şimdi şuradaki benim bir tane kırmızı göz aksesuarım var. Onu da silebilirim arkadaşlar. O nerede şu anda? Ama evet buymuş. Bunu silelim. Ve bakın kafasızım. Aa, ne kadar iyi. Hatta like'a doğru şeyimi, e, şu kollarımı da tutabilirim. Onu da yapacağım. Onu da yapacağım. Hadi sizin için bugün böyle bir şey yapıyorum. Ee, nerede orası? Left hand. Yok, bunu yapmamıza gerek var ama şimdi onu yapmayacağız. Bu da değil. Bu da değil. Sonra gelecek. Heh, bu. Bu. Bu, bu, bu. Evet, evet, evet. Home'ye tıklıyoruz ve buradan rotate. Rotate'ye de tıklıyoruz. Ee, öyle oldu. Ne kadar iyi. <laughs> Eyvah. Çok fena bir şey oldu. Eyvah. Nerede, nerede, nerede? Heh, tamam burada. Lan! Arkadaşlar ikide bir gidiyor. Neresi? Heh. Ya olmuyor ya. Değil mi arkadaşlar? Biz bunu yapmalıyız. Yapmalıyız bunu. <laughs> Ya. Ya böyle güzel durmaz ki. Of. Neyse arkadaşlar ben böyle yapabiliyorum. Siz daha iyi bir yolunu bulursunuz. Left lower yok bu değil. Heh, bu mu? Bakayım. Evet bu. Şimdi bunu da rotate'ye basıp böyle çevirebiliyoruz mesela.
Öf. Yine aynı şey oldu. Yine aynı şey oldu ya. Ee, böyle miydi? Yok böyle de değil. Böyle, böyle miydi? Yok böyle de değil. E nerede ya bu? Arkadaşlar yapamadım. Kayıt süresi dolmak üzere. Ama böyle bir şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Ona bir söyleyeyim ben. Neyse like atmayı bekleyin. Bir o standı da hazırlayayım. Evet arkadaşlar, o standı da hazırladım. Ee, arkadaşlar Yağmur ve Kuzey, onlar da ileride bize, bize katılacaklar arkadaşlar. Roleplay videoları çekeceğiz. Neyse like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, iyilikli kalın.